Ha, hepten daha duydu, gördüğünüz gibi şey oynuyorum. Baba ya. Ödüm koptu. Tam video çekiyorum. Dedim hırsız geldi. <laughs> Yüreğim ağzıma indi ya. Babam geldi. <laughs> Ya hırsız geldi. Bir baktım aynı. Bir baktım biri geliyor. Heh, dedim babam. Şimdi arkadaşlar oyunun sesini biraz kısalım. Tabii siz beni duyamıyor da olabilirsiniz. Ah.
Online.
System settings. Şöyle. Hollywood hadi. Hadi. Free for all deyip ben buradan neyi seçmek istiyorum? İşte. Ama bugün custom game'imde. Bu ne lan? Bu ne la? Jetun. Jetun Winter Brawl Buff. Dur bir deneyelim.
Online.
Hangi karakterle? Bence Kaya. Olsun yoksa Vector. Vector. Vector.
Vector.
Vector. Dış. Dış. İki shot aynı anda yedim. Hop dış dış dış. Hadi be. Hadi futbol olsun lütfen, futbol olsun oyun. Hadi lütfen futbol olsun.
Three, two, one, brawl.
Bu ne? Ha bu aynısı. Hadi be. Ben diyorum. Brawl olmuş. Ayrı haritaymış ama. Hadi ilerle ilerle. Helal sana. Alttan giremem. Hadi be.
Bu biraz sıkıcı. Bu biraz pro. Ben sevmedim. Ben sevmedim kanka. Peki. Cancel. Gel buraya. Offline play. Train, I training deal.
Arcade.
Tournament. Ve buraya gelip hiç silah almadan challenge olsun. Zaten yapmışım bazen. iki, üç, beş, altı kere.
Two, one,
on bile on iki kere falan olabilir. Ya saçma. Az sonra görebilirsiniz. Ama az sonra. <laughs> Az sonra. Hop. Ana ben silah aldım mı? Challenge finished. Ben silah aldım, adama patır kütür dalıyorum. Silah oynam olmadan demiştik. Ama o diğer alabildiğimiz şeyler olabilir mesela. Hani o eşyalar, bomba falan, onlar sayılmaz silah. Ona hayır hayır hayır. Ona oh iyi ki vuram vurmadım, yoksa challenge iptal olur. Ya yeter. Kat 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 kat. At gitsin. <laughs> İkili combo. Ben vurayım sana öldür tabii. Ne kolay. Ben yüz tane yüz kere vuruyorum. Aslında elle vurmak daha fazla vuruyor ama normal oyunda bunu yapmanız imkansız eğer bir yeni başlayan oyuncuysanız impossible asla. Tournament'e girin daha iyi offline play'de. Çoğu online'dı, online'dı. Sonra hop orada bir göstereyim bir şeyler. Loop hemen rezil sonuncu. Ve ilk karakter çok problemli. Ve oyun bazen herhalde bana özel ya da başkalarına da oluyordur böyle. Hani böyle yanında böyle hani şey ne yazıyordu ya? Ha. Uyarı işareti miydi neydi? Ya adını unuttum.
Şey işareti işte. Hani bir çubuk var ortaya. <laughs> Ya eskiden aklıma bin tane gelir. Baba söylesene yanımdasın. Ünlem işareti ha. Ünlem işareti. Ha. Ben de işte attım bir kere ama neyse.
Dominating. Shut down.
Tabii ki de tournamentte. Ha? Tournament en kolaylarından ve üç maç kupaya hemen ne kadar hızlı, ne kadar çok öldüğüne ve ne kadar çok öldü, öldüğüne, öldürdüğüne, ne kadar hızlı maçı bitirdiğine bağlı. Hayır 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 hayır. Geliyor. Güm. Hayır hayır hayır. Hayır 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 ya. En çok damage yiyen benim ama bu haksızlık. Hop. Hiç vurmakta bir hali güzel. Tam son vuruşu sana kalıyor. Bir, bir vuruyorsun çat. Bir şey hep üçgene basmayın. Çünkü hızlı dövüş yapabiliyorsunuz yani. Mesela bunda yarım saat hızlı combo yapamıyorsunuz ama bunda ne kadar hızlı combo yapılıyor? Ha, benim de ikim hızlı olduğu için yalnız ikinci kalan yani ikinci kaldıysanız yeni bir oyunda iyi yani.
Three, two, one, brawl.
Diğerine geçebilirsiniz ama puanınız azalır. Hayır hayır hayır. Ah, değmedi ki. Hayır hayır hayır. Teşekkürler. Oo, ben bir ben bir oradan, onlar bir buradan. Evet. Şimdi oynamama rağmen müthiş oynuyorum. Uh, uh, hızlı olduğu için ne kadar şanslıyım. Ben bir şey koymadım aslında. Normalde L iki sizde şey olarak gözükecektir. Hani normal yıldız olarak. Onda kendini bir anda korumaya alıyor. Kimse ona vuramıyor. Bu benim için mükemmel. Uuu.
Hayır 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 hayır. Vurama. Hop. Uuu, yok artık. Adam uçak. Bu adam ne yaptı? Öyle konuşmaya çok konuşuyor. Tabii. Az önce kuaförden geldim. Ve <laughs> üç yıldır saçımı kestirmediğim için yüz yıl sürdü diyebilirim. Kimisi biz gele gelemediğimiz için <laughs> yerimizi kaptı. Kimisi randevu, randevusunu aldığı için kimisi randevusunu aldığı için biz kuaför onlara önce yaptı. Oha. Çok uğra <laughs> yarım saatte oh be dedim. Oh. Hayır hayır hayır. Niye ben gidiyorum? Hayır, niye ben gidiyorum anlamadım ki. Tuş. Oo. Hayır hayır. Hayır ya, kendim öldüm ya. Kendi tuzağıma kendim düştüm ya. Bu sefer gerçek anlamda. Uf uf. Gel. Dış. <laughs> Dış dış. Uçarım oraya. Şu şu adam vuramıyor. Oğlum bunu öğrendiğim iyi oldu. Böt var mı? Böt var mı?
Three, two, one, brawl!
Adım Böt var mı? Böt var olmasın? Böt var. Böt var. <laughs> Evet, ben alamam. O yüzden aralığa araya karışmalıyım. altmış dakika normalde bin tane <laughs> deney yaptık. Minecraft videomda, deney challenge'daki videomda on beş dakika değil, böyle biz otuz kırk dakika yaptık. Bayağı bir olmuştu yani. Hayır. Hayır hayır hayır. Beni düşüremezsin aşağı. Hop. <laughs> Ben hep Brawlhalla'yı konuşmadan oynadığım için birazcık alışkın ol, alışın. FIFA videoları böyle değil ama. FIFA videolarında hep konuşacağım çünkü maç yapıyorum. Her YouTuber gibi ben söyleyeceğim. Spiker Türkçe falan yapmadım. Kendim. Kendim söyleyeceğim. Uuu.
Dominating.
Yani bir kariyer kuracağım. Video kariyeri. Ama tek seçeceğim. Yani daha seçim yapmayacağım. Tamam. Bir tane o. Yorumlara yazın. Yorumlara yazın zaten. Hangisi o, hangi takım olduğunu. Ama çok büyük takımlar olmasın böyle Barcelona böyle. Yani nasıl anlatsam ki Barcelona böyle bayağı abartılı takımlar olmasın. Maceralı olsun biraz. Barcelona'da ne var yani? Hiçbir şey. Hep Messi var, Ronaldo var. Zaten Ronaldo'yu ilk sezondan falan alabiliyorsun. Son turnuvalara falan girip. İlk, ilk bir sezona geçtiğin zaman zaten. Uuu, adama bak, dodge'ladı. Ben oraları pek gelmeyeyim. Ya hadi ya, orada üç kişi var diye hep oraya gidiyorlar. Birazcık da burada dövüş. Gel.
Ben gittim.
Dominating. Shut down.
Ama iki bir iki. Hadi be, şu ben var öldüm. Bak ben öldüm. Yürü. Hayır. Yavaş böyle var. Yavaş azıcık. Sakin ol.
Shut down.
Brian. Bir Y N neden değil? Brian. Dış. Dış. Hayır be. Ha, ben ölmemişim. İyi. Yürü. Yürü. Bir türlü ölmedim. Git. Git artık. Tabii yaklaşmazsın. Ben olsam ben de yaklaşmazdım. Çok. Adamın boynuzları çıktı. Az önce boynuzların yoktu. Teşekkürler kendine patlattığın için. Hop. Tabii. Oldu böyle var. Hayır. Hayır. Hayır ya. Aa, düşecekti ya. Azıcık kaldı. Silah alıp trick shot atmak istiyorum ama geliyor. Hadi oradan çıkar mı? Çıktı. Ya fake'e bak. Beni aşağı mı düşüreceksin sen? Beni aşağı düşürdü. Helal olsun sana. Helal olsun. Adama bak. Hayır.
Rayman.
Adam daha bir şey söyleyemeden başlattım.
Three, two, one.
One brawl. O harita çok kapanıktı ama hiç hiç. El. İki turnuvayı bence kapıştıralım. Silahlı turnuva, silahsız turnuva. Silahsız turnuva kazanacağım. Silahlı turnuvada kaç?
Puanlarım belirleyecek, oynayışım değil. Ya bu haritaları ben çok sevmiyorum. İçine kapanık hep. Kapa hep her yer daracık. Yok artık. Hop. Teşekkürler. Hadi be, nasıl da açıldın? Havalı, havada da açıldı. Kafamı da kaşınıyor, hiç kaşımıyorum. Ha? Hadi be. Geliyor. Bu iki kimseye değmedi. Ama ben de silah atabilirim. Ama işte şu, şu, şu şarkın. Baby shark tut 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 baby. Şey, böyle denizden böyle hani gidiyor, asla vuramazsınız. Hiç denemeyin. Direkt <laughs> yazık. Huu, ben vurmadım ki ama. Ben vurmadım. En son ben vurduğum için herhalde. İlk önce o öldü. Onu da o öldürdüğü için en yakındaki öldürdü sanki. Ben şöyle kaçayım kaçayım aradan. Ben gel. Abi kimseye vurdurtmuyor ki beni. Kaç kaç kaç. Gel. Gel. Hadi. Ya o kadar da değil ya. Ee, bak bir can. Bir candan işte hep şark yüzünden adamın bir canı gitmiş sadece. Sadece ama sadece. Ya bin kişinin arasına iniyorum, sıfır kişiye vuruyorum ya. Hepsinin içine bile. Birine vuramazsam birine vuracağım. Şark gitsin de. Dış. Böyle. Hızlı kill. Hayır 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 ya. Yoksa mı? Um, kaç dakika olmuştur ki video? Ne bileyim ben.
Meet the Legends. Bak ya şu John Cena yok. John Cena'yı kaldırdılar mı? Normalde o çizgi film karakterleri doluydu. <laughs> Total Legend Levels yüz dört. Toplam hepsinin toplamı yüz dört. Kimisi bende yok ama mesela şu bende yok. sıfır bir X. Toplam Legend şeyim o kadar fazlaymış ki. Şimdi bu videomuzun sonuna gelelim.